Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün doğalgaz yanma analizi yapacağız. Bir önceki videoda yaptığımız metanın yanma analizi üstüne çalışacağız aslında. Geometri ve mesh'imiz hemen hemen aynı kalacağı için e, o yapıları kullanacağız. Metan yanma analizi videomuza üst köşede çıkan e, karttan ulaşabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Yine Fluid Flow Fluent'te çalışacağız. Bunu tutuyoruz ve mesh'imizin üstüne bırakıyoruz. Sonrasında setup'ımıza geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz ve edit diyoruz. Solver option'ımızı double precision yapıyoruz. Solver process'ımızı da dört yapalım. E bunları neden böyle yaptığımızı metanın yanma analizi videosunda detaylı bir şekilde anlattım. Oradan izleyebilirsiniz. Ardından start diyoruz. Evet, ekranımız geldikten sonra units kısmında yine uzunluğumuzu milimetreye çevireceğiz. Öncesinde buradan length'i seçiyoruz ve ardından çıkan kısımda milimetreyi seçiyoruz. Seçimimizi yaptıktan sonra bu ekranımızı kapatıyoruz. Ardından yine bir aynalama yapacağımız için buraya view yazıyoruz. View Display View Sub tıkladıktan sonra mirror plane'imizi axis olarak tanımladığımız bu alt olarak seçiyoruz. Ardından apply diyoruz. Ve close diyoruz. Ardından iki D space'i asimetrik yapıyoruz. Buradan Models'a gelip enerjimizi enerji equation'dan OK diyoruz. Ardından Species kısmına çift tık yapıyoruz. Buradan bu sefer Non-Premixed Combustion'ı seçiyoruz. P D F Options'ımızı Inlet Diffusion seçiyoruz. Bu ayarla yakıt ve oksitleyicinin giriş bölgesinde türbülans nedeniyle birbirine yayılma, yani difüzyon etkisini aslında dikkate alıyoruz. Evet, burada gördüğünüz yere birkaç e, bileşen ekleyeceğiz aslında. E, bu ayar non-premixed, premixed, e, species transport gibi yanma modelleri arasından seçtiğimiz yanma modeli hangi kimyasal türleri içeriyorsa bunları sınır koşullarında kullanmamıza olanak sağlıyor. Biz doğalgazla çalışıyoruz şu an. E, doğalgaz saf metandan oluşmuyor. İçinde etan, propan, bütan gibi hidrokarbonlar da bulunuyor. Bizim o yüzden e, bu hidrokarbonları buraya eklememiz gerekiyor. Başlayalım isterseniz. Örneğin bütan ekleyeceğiz.
C iki. Etandan başlayalım. C iki H altı diyelim. Add diyelim. Ardından propan ekleyelim. C üç H sekiz. Sonra değerlerini vereceğim. Yani yüzde kaç var bu yakıtımızın içinde, onları yazacağız. Evet. Buraya da geldi. Ve bütanı ekleyeceğiz. C dört H on. Bunu da ekledikten sonra bizim yakıtımızın içinde e, kaç oranda var bunları yazacağız. C H dört yüzde seksen beş, yani sıfır nokta seksen beş. Etan neredeydi? Evet, etan yüzde on, propan yüzde üç ve bütan yüzde iki oranında bulunuyor doğalgazın içinde. Ardından table'a bakıyoruz. Burada değerlerimiz istediğimiz gibi. Calculate P D F table diyoruz. Ardından display P D F table diyoruz. Display diyoruz. Arkada gördüğünüz gibi mean temperature diye bir grafiğimiz oluştu. Ardından bu ekranı kapatabiliriz. Apply diyelim. Ve bu ekranı da kapatabiliriz. Şimdi e, sınır koşullarımızı tanımlayacağız. Hemen unsur ağacımızdan Boundary Condition'a geliyoruz. Inlet kısmından Air Inlet'ten başlıyoruz. Type diyoruz ve burada gördüğünüz gibi Velocity Inlet var. Biz bunu Mass Flow Inlet yapıyoruz. E, bunu yine dediğim gibi metan analizi videosunda açıkladım. Neden Mass Flow Inlet yaptığımı orada uzun uzun açıkladım. Oradan izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz tekrar. Mass Flow Rate değerimizi sıfır nokta sıfır yüz on sekiz giriyoruz. Ardından Direction Specification metodumuzu Direction Vector olarak atıyoruz. Turbulence kısmımızda Specification metodumuzu Intensity and Hydraulic Diameter yapıyoruz. Turbulent Intensity değerimizi yirmi, Hydraulic Diameter değerimizi doksan altı diyoruz. Buraya Apply diyoruz.
Ve kapatıyoruz. Ardından Fuel Inlet'e geliyoruz. Yine benzer işler. Type'dan Mass Flow Inlet diyoruz. Ekranımızda Mass Flow Rate değerimizi sıfır virgül sıfır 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 yetmiş iki giriyoruz. Yine Direction Specification metodumuzu Direction Vector yapıyoruz. Türbülansımızı Intensity and Hydraulic Diameter. Burada Turbulent Intensity değerimizi yüzde yirmi, Hydraulic Diameter değerimizi dört milimetre giriyoruz. Ee, bakalım. Ee, Species, evet, Mean Mixture Fraction değerimizi bir olarak atıyoruz ve Apply diyoruz. Artık Solution kısmına geçebiliriz. Solution'da Monitors kısmından Residual atamalar yapacağız. Çift tık yapıyoruz. Burada yine değerlerimizi biraz küçültüyoruz. Çift sıfır daha ekliyorum. Buralara tek sıfır eklemem yeterli olacaktır. Ardından burada OK'ye basabilirim. Alta geliyorum, Initialize'ına. Ekranda Initialize diyorum. İşlemimiz olduktan sonra Run Calculation'a gelip Time Scale Factor değerimi beş yapıyorum. Number of Iterations değerimizi de üç yüz yapalım. Ardından Calculate'e basabiliriz. Evet, hesaplamamız tamamlandı. Ekranıma geliyorum. Sağ tık yapıp Display deyip Mesh diyorum. Ardından bu ekrana Display diyorum ve bu ekranımı kapatıyorum. Artık sonuçlarıma gelip değerlerimi görmek istiyorum. Results kısmına gelip grafik seçeneğine geliyorum ve Contours'e tıklıyorum. Contours of Temperature diyorum. Contours name'imizi Temperature olarak yazıyoruz. Buradan Save Display diyoruz. Ve şeklimiz oluşmuş oluyor.
Sıcaklığımız Kelvin cinsinden ama biraz daha anlaşılabilir yapmak istiyoruz biz bunu. Yine ağacımızdan Contours'un altında Temperature'a gelip sağ tık yapıyoruz ve Edit diyoruz. Ardından açılan penceremizde Color Map Options'ı seçiyoruz. Buradan type'ımızı General yapıyoruz ve Precision değerimizi birazcık arttırıyoruz. Apply diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi daha anlaşılabilir değerler oldu bizim için. Bunu Save Display diyoruz ve kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi e, yanma analizimizin sonucu bu şekilde. Sıcaklık değerlerimiz de iki bin yüz yirmi üç Kelvin'e kadar çıkmakta. E, sıcaklık grafiğimize bakalım isterseniz. Plots kısmından X plot'a basıyorum. New, sağ tık yapıp New diyorum. Y axis function'ımızı temperature yapıyoruz. Ardından surface'imizi axis seçip save plot diyoruz. Evet, sıcaklık grafiğimiz de bu şekilde artan bir grafiğimiz. Buradan yine değerlerimizi biraz daha düzenleyecek olursak buradan Y'yi seçiyoruz. Yine type'ımızı general yapıp precision değerimizi birazcık arttırıyoruz ve apply deyip evet, alt yapalım. Penceremizi kapatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sıcaklık grafiğimiz de bu şekilde oluyor. Doğalgazımızın yanma analizini de yapmış olduk. Herkese iyi çalışmalar.